Şeflerden Meryem'e kan donduran soru. Peki Meryem bunu gerçekten yapmış olabilir mi? MasterChef'te ortalık iyice karışacak gibi görünüyor. Bakın şefler Meryem'e ne sordu? Ve ortalık neden bir anlığına karıştı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki bu hafta veda eden isim Meryem oldu. Arkadaşım sence Meryem elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi devam etmesi gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Meryem'in vedası maalesef ki oldukça dramatikti. Çünkü kendisinin ayak bileği kırıldığı için zorla ailesi tarafından aşçı yapıldığını, ondan sonra aşçılık mesleğinde ilerleyebilmek için elinden gelene her şeyi verdiğini ve yıllardır ailesinden, memleketinden uzakta olduğunu bizlere anlattı. Fakat herkesin dikkatini başka bir şey çekti. O sırada Somer Şef Meryem'e bir şey sordu. Yani gerçekten bunu yapamadın mı? Sen aslında bunu yapamayacak bir isim değilsin. Neden? Tarzında soruları en son bildiğimiz gibi sordukları kişi İrem'di. Ve İrem bilerek MasterChef'i bırakmıştı. Ve çoğu MasterChef sever Somer Şef'in Meryem'in elenmesindeki kendi isteği olduğunu söylüyorlar. Yani Meryem bilerek elendi ve Somer Şef de bunu üstü kapalı bir şekilde Meryem'e sordu. Ve Meryem de buraya kadarmış şefim, demek ki elimden bu kadarı geldi tarzında yaptığı açıklamalarla herkesin aklına acaba Meryem bilerek mi elendi sorusunu getirdi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sen eleme gecesini izledin mi? Sence Meryem gerçekten bilerek elenmiş olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.